Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Ev hanımlarına müjde, emeklilik hakkı geliyor. Ev hanımlarına emeklilikle ilgili son dakika gelişmelerini kanalımızda bulabilirsiniz. Konuyla ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan açıklamalar geldi. Aile birliğini ve gençleri destekleyecek projelerle öne çıkan son dönemde gündemdeki konulardan biri de ev kadınlarına prim desteği oldu. Devlet desteğine yönelik araştırmalar da devam ediyor. Peki ev hanımlarına emeklilik şartları neler ve ne zaman çıkacak? Ev hanımlarına emeklilik ne zaman geliyor? Hepsi ve daha da fazlası az sonra kanalımızda. O yüzden videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyelim. Ev hanımlarına emeklilik seçim vaatleri arasında yer alıyordu. Ev hanımlarına prim desteğiyle ilgili son durumu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan açıkladı. İş yerlerinde çalışan ve primleri işletme sahibi tarafından ödenen çalışan ve emeklilik hakkından yararlananlar gibi ev hanımları da emekli hakkından yararlanabiliyor. İsteğe bağlı sigortalı ile ev hanımları emekli olabilirken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, ev kadınlarına üçte bir prim desteğinin verilmesi konusundaki çalışmalarımızı başlattık açıklaması yaptı. Başka birinin yanında çalışamayan ve belirlenen şartları taşıyan ev hanımları düşük miktarda prim ödemesi ile emekli olma imkanına sahip. Ev kadınlarının isteğe bağlı sigortalı olabilmeleri için aranan ilk şart on sekiz yaşından büyük olmaları ve başka bir yerde çalışmamaları. Ev kadınlarının sigortalılığı ve emekliliği ile ilgili düzenleme hazırlıklarına yönelik soru üzerine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan şunları söyledi. Ev kadınlarına üçte bir prim desteğinin verilmesi konusundaki çalışmalarımızı başlattık. İsteğe bağlı sigortalılık kapsamında yükümlü olunan primin üçte birinin devlet tarafından ödenmesi yönünde bir sistem kuruyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın sözü ve biz bunu yerine getireceğiz. Bunda kesinlikle bir sapma olmayacağını da özellikle vurgulamak isterim. Bunun zamanı ve şartları oluştuğunda zaten biz her alandaki sendikalarımızdan, kadın örgütlerimizden ve birçok kuruluştan, sivil toplum kuruluşlarından fikirler alacağız. Ondan sonra belirli bir noktaya getireceğiz. Daha sonra da ortaya çıkan tabloyu Hazine ve Maliye Bakanlığımızın yetkilileriyle bir araya gelerek bunu da hayata geçireceğiz. Ancak bu uzun bir çalışma olduğu için de hedefimiz orta vadede bunu uygulamaya aktarmak olacak. Peki ev hanımlarının isteğe bağlı sigortalılık şartları nelerdir? Ev kadınlarının isteğe bağlı sigortalı olabilmeleri için aranan şartlar şunlardır. İlk şart on sekiz yaşından büyük olmaları ve başka bir yerde çalışmamaları. Havlu, örtü, çarşaf, çorap, halı, kilim, örgü, dantel, nakış işleri ve turistik eşya, hasır, sepet, süpürge, paspas, fırça, yapma çiçek gibi el sanatlarını evde kendi imkanlarıyla çalışıp üreterek satışını yapmaları gerekiyor. Peki başvuru şartları nelerdir? İlk olarak vergi dairesinden gelir vergisi mükellefi olmadığına dair yazı alınıyor. Ardından isteğe bağlı sigorta giriş bildirgesi doldurularak kimlik fotokopisi ile başvuru yapılıyor. Başvurunun ardından ev hanımlarının sigorta başlangıç tarihi isteğe bağlı sigortalılık başvuru tarihini takip eden günden itibaren başlatılıyor. Primler belirlenirken vergiden muaf olarak evde el işi yapan kadınların kendileri tarafından belirlenecek kazancın yüzde otuz ikisi oranında prim ödenecek. Prim ödemesinin yüzde yirmisi malüllük, yaşlılık, emeklilik ve ölüm sigortası, yüzde on ikisi ise genel sağlık sigortasından oluşmaktadır. Peki ne zaman emekli olacaklar? Emeklilik için kadın sigortalılar Bağkur kapsamında dokuz bin gün prim ödemek zorundalar. Emeklilik için diğer şartlar için çalışmalar devam etmekte. Örneğin ev hanımlarının emekli olabilmesi için elli sekiz yaşını doldurmaları gerekiyor. Öte yandan emekli olmadan önceki son üç buçuk yılda bir iş yerinde işçi olarak çalışmış olan kadınlar dokuz bin gün değil de yedi bin iki yüz gün üzerinden emekli olma şansına sahipler. Haberimiz burada sona eriyor. Konu hakkında yeni gelişmeler olduğu takdirde kanalımızdan videolar halinde duyurmaya devam edeceğiz. O nedenle yayınlanacak videolardan eksiksiz haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.